94'te Yargül'ü açtığımızda 96'da devreye girdik burada. 96 devreye girince biz hiç unutmuyorum ben Denizli'nin o zaman Ford'daki payı %3-4'tü yani. 4'tü yani. 4'tü. Biz bunlara 14-15'lere çıkardık yani. 15'lere çıkardık. Ford da 15'lere çıkardı. Yani biz de. Ama bu neden oldu? Bizim ticarete otomobilde 74'ten yana geldiğimiz 1974'te ben müşterime bir traktör sattım müşterim. Oğlu benden geldi transit aldı. Oğlu geldi benden kamyon aldı. Ben o müşterime Denizli ve havalisi, Denizli ve havalisi tümünde eğer ben müşterime 1964'te Manifatura'da zarar verseydim, 74'te traktör satarken zarar verseydim, bana adam ne transit alı gelir ne kamyon alı gelir yani. Biz müşteri portföyümüze öncülükle, öncülüğümüz o zaten. Müşterimiz önce. Bu bölgede Denizli ve havalisinden çok memnunuz. Onlar varsa biz varız. Yoksa biz yokuz zaten. 25 yıldır bize, bizim satışımıza, servisimize, bizim yanımızda olan tüm dostlara ve müşterilerimize çok teşekkür ederim. Daha nice yıllara daha güzel, daha iyi hizmet vermek için bu yatırımları biz de teknoloji yönünde daha güzel yapmak istiyoruz yani.